yirmi dört otuz bir Ocak Devrim ve Demokrasi Şehitleri Haftası nedeniyle Fethiye Belediyesi ve Atatürkçü Düşünce Derneği tarafından Demokrasi Şehitleri Anma Programı düzenlendi. Bahriye Üçok Parkı'nda düzenlenen programa Fethiye Belediye Başkanı Alim Karaca da katıldı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasının ardından program Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Nursel Türetken'in konuşmasıyla başladı.
yirmi dört Ocak otuz bir Ocak Devrim ve Demokrasi Şehitleri Haftası Atatürkçü Düşünce Derneği için çok anlamlı ve çok önemlidir. Derneğimizin kurucusu Muammer Aksoy, Bahriye Üçok, Ahmet Taner Kışlalı, Uğur Mumcu, Hamle Mitoğlu gibi değerli yazarlar, gazeteciler, araştırmacılar, tabi görevinin başında şehit olan Gaffar Okkan'ı da sayaraktan hepsini katlettiler. Ben Atatürkçüyüm, ben Cumhuriyetçiyim, ben laikim, ben anti-emperyalistim diyen dediği için en doğru fikirleri, düşünceyi, ülkenin o günkü ve geleceği hakkında bizleri aydınlatmak için kalemlerini iktidarın emrine vermeyen bu değerli insanlar birer birer aramızdan ayrıldılar, atlarına bindiler ve gittiler. Failleri bulunmadı, bulunmak istenmedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin, devletinin bir ayıbıdır bu. Tarih bunları yazacaktır. Hasan Tahsin'i, Kubilay, bunları da bizler için asla unutmayacağımız, unutturmayacağımız isimlerdir. Türkiye Cumhuriyet vatandaşı olarak en önemli temel hak ve hürriyetlerimden biri de haber alma, bilgi edinme, düşüncemi yayma özgürlüğüdür. Bu hakkı hiçbir güç, hiçbir makam, hiçbir iktidar benim elimden alamaz. Ama, ama tarih boyunca totaliter rejimler özgürlüklerimizi engellemişler veya yok etmişlerdir.
Bu anma programını burada Cumhuriyet kazanımlarına sahip çıkmış, laikliğin asla bir din düşmanlığı olmadığına inanarak öğrenci yetiştirmiş Cumhuriyet kadını Bahriye Üçok Parkı'nın önünde, anıtının önünde etkinliği düzenlemek, sizlerle beraber olmak, asla susmayacak sesimizi sizlere duyurmak istedik.
Etkinlik konuşmalardan sonra şarkılar ve şiirler söylenerek devam etti.
Elini ver nerede elin? Efkarlıyım, efkarlıyım.